Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, yirmi bir Ekim'de çok güzel bir yeni ay olacak ve bu yeni ay senin için çok büyük bir şans anlamını taşıyor. Özellikle de şansa ihtiyaç duyduğun her alanda, sosyal anlamda, ekipler alanında, dostluklar, arkadaşlıklar, sosyal medya, iş networkleri, buralarda şansın seninle birlikte olacağını söylüyor. Ve hani bazen deriz ya, ya keşke şansım olsa da işte şu bana denk gelse. İşte bunun gibi kadersel karşılaşmalar ve denk gelmelerin bu dönemde çok fazla yaşanabileceğini söylüyor gökyüzünün mesajı. Beklediğin bir para varsa yay burcu, özellikle bu ortaklaşa bir paraysa, yani belki biriyle ortak kazancın ya da bölüşmeniz gereken bir para ya da bir kredi, bir miras alacak gibi bir işse burada bolluk bilinci çalışıyor ve burada hakkın olanın sana geleceğini söylüyor gökyüzü. Ha, ama bu bir paylaşım enerjisi. Eğer senin de vermen gereken, bir ödemen gereken bir şey varsa bunun da elinden çıkacağını söylüyor. Yani kaynaklar adilce paylaşılacak ve senin payına düşen sana gelecek. Senin payında olan ve başkasının hakkı olan bir şey varsa da o da yerine gidecek mesajını veriyor. Bir diğer açıdan bu alan çok derin bir alan e, ve Jüpiter karesi iç dünyandaki duyguları çok fazla büyütecek. Bu da ım, eğer senin arkandan iş çevirenler, senden sır saklayanlar, bir takım güç oyunları oynayanlar, gizli gizli çekişenler varsa bunların niyetlerini ortaya çıkartacak görünüyor. Özellikle de kime güvendiğini bu dönemde çok iyi sorgulaman gerekiyor. Kiminle işbirliği yapıyorsun, kiminle yürüyorsun sevgili yay burcu? Yanındaki kişi kim? Güvendiğin kişiye gerçekten güvenebilir misin? Bunu sorgulaman gereken bir dönem. Özellikle ikili ilişkilerde partnerin gizli ilişkisi bu dönemde eğer varsa ortaya çıkabilir. Veya partnerin, eşin, sevdiğin kişi senden gizli bir şekilde senin bilmen gereken bir şeyi senden saklayarak hareket ediyorsa ve senin eee, hakkın olan bir şeyden seni mahrum bırakıyorsa, bu bir bilgi olabilir, bir paylaşım olabilir, bunların ortaya çıkacağını söylüyor. Kendiliğinden ortaya döküleceğini söylüyor. Hatta bu dönemde sevgili yaylar, şöyle söyleyeyim, Eee, bu aldatma, aldatılma durumları, kandırılma durumları çok fazla ortaya dökülebilir. Hatta hiç beklemediğiniz anlarda bazı gerçeklerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Eee, eğer ki dürüst olmayan bir şeyler, birileri varsa hayatınızda bunlar ortaya çıkabilir. Ama bu sadece ikili ilişkilerde değil.
Yani aşk olarak bakmayın, iş yerinde de olabilir. Yan, yalan söyleyen insanlar, işte böyle karanlık tipler ya da arkadaş çevresinde işte iş çeviren insanlar, bunların da ortaya dökülebileceğini söylüyor. Bir diğer açıdan bu senin için çok büyük bir şans dedim ve e, yeni ortamlara girmek, bir projede yer almak, sosyal medya kullanıyorsan bu alanda ön plana çıkmak, hatta e, kendini çok farklı şekillerde ortaya koymak için harika fırsatlar verecek. İş hayatında e, eğer ki bir ekip yöneticiliği istiyorsan ya da kendi işini yapmak istiyorsan ya da iş networkleri içerisinde kendini geliştirmek istiyorsan sevgili yaylar çok farklı bağlantılar kurabileceğini, daha görünür olacağını ifade ediyor. Ama şuna dikkat et. Kimin yanındasın? Yanındaki kişi kim? Kime güveneceksin? Kiminle birlikte hareket edeceksin? Burası senin için son derece önemli olacak. Bir diğer açıdan e, kendi çizgini korumak çok önemli olacak. Hani kendi e, ekibini kuruyor olabilirsin, kendi yolundan gidiyor olabilirsin ama gizli niyetleri olan insanlar da hayatına girmek isteyeceği için burada kendi yolunu ve çizgini korumak da çok önemli olacak. Evet sevgili yaylar, anlatmış olduklarım genel yorum. Eğer ki kendi doğum haritan üzerinden detaylı yorumlar almak istersen, daha fazlasını bilmek istersen, sorular sormak istersen o zaman web sitemiz üzerinden üye olup bize sorularını iletebilirsin. Yıldızların ışığı üzerinde olsun ve bu yeni ay sana zaten şans getirecek, bol bol şans getirsin diyorum. Ben de böyle diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.